Evet, merhabalar. Şimdi arkadaşlar, serimizin ikinci videosuyla devam ediyoruz. İkinci videomuzda Array Reverse problemi olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar çok klasik problemler. Verilen bir diziyi ya da input olarak girilen bir diziyi ters çevirme. Explanation'da da bunu zaten görebilirsiniz. İşte ilk element 1, last position'a devam etsin. The second element for moves to second last and so on. Yani burada bütün dizideki elementler ters olarak yazılacak. Yani 5, 6, 2, 3, 4, 1 diye aslında yeni dizi oluşturacağız. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi burada zaten biz array'leri tanıtmıştık ilk videomuzda ama yeni gelen arkadaşlar varsa küçük bir recap yapmak istiyorum. Array dediğimiz şey bir data structure'dır. C++'da kullanan bu data structure'ları bir biz kullanıyoruz computer science'da. Bir veriyi saklamak için, yani hash table olabilir, priority queue olabilir. Bu sizin yapmak istediğiniz işlemlere göre değişiyor. Kullanacağınız veri yapısı. Array'de çok basit, kullanışlı bir veri yapısı. Genellikle bu veri yapısı da C++ üzerinde çok karşılaştığımız, gördüğümüz şeyler. Genellikle bu Top 50 Interview Questions'larda da çok sorulan bir veri yapısı tipi. Şimdi biz verilen bir diziyi alacağız, ters çevireceğiz. Bunun için bir strateji geliştirmemiz gerekiyor kafamızda ki onu kodumuza götürebilelim, dökebilelim. Şimdi şöyle desem, verilen bir dizi ilk elementi 0. indekstekine n-1. indeksteki sayıyla yer değiştirsem, bir swap operations yapsam, o zaman ne olacak? 1 ile 5 yer değiştirecek. 1 ile 5 yer değiştirirse ne olacak? Alttaki output'ta evet, benim istediğim zaten bu 5 ile başlaması lazım tersten. Diğer indekse geçsem, bunu da aynı şekilde değiştirsem, o zaman ne olacak? 4 ile 6 da yer değiştirecek. Bakın. Evet, doğru. Hocam 3 ile 2 de yer değiştirse, evet, alın size array reversed. Çok basit. Gerçekten bu kadar basit mi? Tabii ki değil. Bunu bilgisayarın anlayabileceği şekilde yazmamız lazım. Şimdi C++'da ben main içerisinde bunu döndüreceğim. İlerleyen level'larda zaten bunları bir fonksiyon olarak döndüreceğiz. Aslında tam fonksiyonluk bir soru. Ama dediğim gibi ileriki level'larda bunu döndüreceğiz. Şimdi basit olarak bunu yaptık. Benim yaptığım şey Ben her zaman array'in tanımını yapıyorum. Yani küçük bir recap arkadaşlar olsun diye. Siz mahallenizde atıyorum örnek olarak vermek gerekirse bir suç gördünüz. İşte hırsızlık olabilir, bir cinayet olabilir ve suçluyu siz gördünüz orada, o anda bulundunuz. Karakola gittiniz suçluyu teşhis etmek için. Polis de dedi ki tamam, biz size bir katalog verelim. Buradan eşleşen suçluyu bize gösterin. Siz orada aldığınız kataloğu tek tek sayfalara, resimlere bakıyorsunuz. Otomatikman bu bir aslında nedir? Bir search işlemidir. Yani bu kataloğu biz array desek, resimlerin hepsine bir index desek, element desek, otomatikman siz her sayfayı çevirdiğinizde aslında bir loop'a giriyorsunuz. Ve her seferinde index 1 artıyor. Ya da bir döngüye giriyor. Otomatikman ne oluyor? Siz aslında sürekli bir döngünün içerisinde o suçluyu bulana kadar gidiyorsunuz. Ben şimdi desem ki size şu array'de bana 2'yi bulun. Önce sıfırdan başlayacaksınız. 1'e geleceksiniz. 2. 3. indekste aa evet 2 var diyeceksiniz. 7'yi bulun desem hepsine bakacaksınız sonuna kadar ve 7 yok diyeceksiniz. Array'leri bu şekilde düşünürsek çok daha kafamızda oturuyor. Şimdi bazıları böyle kafadan giriyor. Array şudur, data structure budur falan filan. Bunlar indingay gibi dingindara dingindara konuşmaya gerek yok. Çok basit şekilde önce anlayacağız strateji, sonra uygulayacağız. Zaten bizim şeyimizin amacı da, kanalımızın amacı da o. Şimdi ben bir integer array'im var. Bana verilen bir array aldım. Kolaylık olsun diye yapıştırdım. Evet, sorun bana bunu soruyor. Şimdi ne yapmam lazım? Stratejim bu elementin son elementte yer değişmesi. Yani swap yapacağım. Swap yaparken ne yapmam lazım? Şimdi ben bir taraftan diziyi buradan ilerletsem bir indeks. Diğer indekse de bu atıyorum başka bir şekilde buradan düşürsem, sondan başlayıp düşürsem eksiden ne olacak? İki tane bir şey tanıtsam. Evet. Yani başlangıç ve son. Değil mi? Başlangıcı arttırsam, bunu da eksi yapsam istediğim sonuca ulaşır mıyım? Evet, ulaşırım. Peki bunu nerede yapmam lazım? Artı eksiye kadar. Hadi bir de condition diyelim. Şimdi şöyle düşünün. 2 ile 3'ü yer değiştirdik. Ben bunu eksilttim. Bu pozisyona geldim. Buradan gelen de bu pozisyona geldi. Artık dizi tamamıyla ters çevrildi. Ve bir pozisyon farklı bir noktaya geldi. Tekrar çevirmeye başlasa ne olacak? Dizi eski haline gelecek. O zaman bir condition koysam. Desem ki işte end start'tan yüksek olsa ve oraya kadar ben döngüde tutsam o zaman istediğimi elde ederim. Yani diziyi ikiye böleceğim. Diyeceğim ki sen buraya kadar gel, sen de buraya kadar gel. Bu bundan büyük olduğu zaman yerinde dursun. Bu şekilde çok basit bir while döngüsünde bunu tanıtabilirim. O zaman yapalım. Şimdi ben while döngüsünden önce start'ın ne olduğunu belirlemek istiyorum. Start benim ilk elementim. Hatta bunu 0 olarak belirteyim.
Int de benim neyim? Son elementim olacak. Şimdi son elementim benim aslında çok aşikar belli 5. Burayı da alıp yazabilir miyim? Yazabilirim. Ama ben şunu istemiyorum. Bir sürü sayı var. Yani hepsini de tamam çok rahat bulabiliriz. Ama farklı bir senaryo olabilir. O yüzden ben dizinin son rakamını bulmak için şöyle bir şey yapıyorum. Limiti buluyorum. Belki for döngüsü de çalışır. Bir şey olur. İşimiz kolaylaşsın diye size of ile bunun bir aslında ne kadar sayı var onu buluyorum. Şimdi buradan da geldim. Limit eksi 1 dedim. Çünkü ne kadar burada şey var? Aslında indeks var. Bu n eksi 1. Yani 5 tane varsa burada sıfırdan başladığımız için 4 olacak. Limit eksi 1 dedim. Şimdi burada bir de temp diye yani geçici bir şey tanıtıyorum. Yani buna herhangi bir şey diyebiliriz. Bu ne olacak? Şimdi anlatacağım. While döngümüzü açtık. Start demiştik. End olabilir ya da start yüksek olduğunda olabilir. Fark etmez. Klasik ben bu şekilde açtım. Şimdi diyorum ki burada önemli olan ne olacak? Önce birbirlerine atama yapacağız. Bu atama yaparken ne olacak? Bir temp değeri başlayacak. Önce ben start'taki yani array'deki start'ı alayım. Sıfırın. Şimdi ne oldu? Sıfırıncı indeks. Şunu aldım. Sonra geleyim. Neyi tanıtmam lazım? Bir sonrakini tanıtmam lazım. Çünkü artık yer değiştireceğim. O zaman şunu diyeyim. Swap yapacağım için. Ben bunu zaten aldım. Burada kopyaladım. 1. Bu değeri tuttum. Diyeyim ki bu artık 1, 5 olsun. Çünkü swap yapacağım. O zaman ne yapmam lazım? Array start'ı artık yeni bir şey tanımlıyorum. Ve buna diyorum ki end. Şimdi ne oldu? Artık start yani 1, 5 oldu. Geldim. Bu sefer dedim ki kendi aldığım en son şey bu sefer end'de. End'de de diyorum ki temp değerinden çek. Evet. Şimdi ne oldu? Ben bu değeri tuttum. Sonra bu değer buna eşitledim. Sonra tuttuğum değeri en son noktaya koydum. Artık bir değeri zaten temp'teydi. R start 5 oldu. Burada kalan değeri de tekrar temp olarak aldım.
Şimdi dizimiz swap işlemini yaptı. Ama sürekli olarak bunun dönmesi lazım. Ne demiştik? Arttırmamız ve en sondan da azaltmamız lazım while döngüsünde. Bu döngü end burada büyük olduğunda, yani 3'ün pozisyonuna indeks 2'ye geçtiği zaman artık duracak. Okey. Şimdi yeni dizimizi yazdıralım. İşte burada bakın limit işimize yaradı. Aldım. For döngümü açtım. Dizimi şimdi yazdırıyorum. Ne yapacağım? Cout'la her bir elementi bana yazdır. Hatta şöyle yapayım. Birer tane de boşluk olsun. Şuraya da endl'le bitirelim. Evet. Şimdi şurada şey de yazalım. Bunu döndürmeye gerek var mı? Bence bir tane de bunu döndürelim. Hiç değilse ikisinin farkını burada bulmuş oluruz. Şurada yazsak herhalde tam olacak. Önce bunu döndürsün. Sonra da bize bir yere gelsin. Evet. Gördüğünüz gibi 1, 4, 3, 2, 6, 5 ile başlayan dizimiz tamamıyla şu anda ters çevrilmiş durumda. Şimdi siz de isterseniz kendiniz girin ya da bir şey belirleyin, input girin, fark etmez. Bir tane diziyi reverse etmeye çalışın.